E, kaldırmaya gidecektim ama ne yazık ki gidemiyorum. Şuradaki canı almam daha mantıklı olur benim için. En azından eksiden bir tık da olsa kurtulmalıyız abi. Evet, biz de ne yazık ki bu oyunda kazanan taraf olamayacağız galiba. Bakayım, canları yok aslında. Tek başıma alabilirim. Tamam, bu da öldü. Ve tek başıma tüm takımımın intikamını aldım arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok zorlu bir konseptin devamını çekiyorum gençler. Nedir o konsept abi diye soracak olursanız Molly'yi iki bine atacağız arkadaşlar. Her karakterimizi teker teker atıyoruz bildiğiniz gibi. Bu bizim üçüncü veya dördüncü karakterimiz olması lazım. Gerçekten siz çok seviyorsunuz. Çok zor çünkü. Herkesin kolay kolay başaracağı bir karakter değil. Ben de bugün Molly ile gördüğünüz gibi birbirinden değerli üç maç girip e, kupamızı iki bine atıp iki bindeki şu görmüş olduğunuz, şöyle hemen göstereyim, zümrüt kasayı açacağız. İçinden de güzel bir para çıkacağına ben şimdiden eminim arkadaşlar. Takımımız hazır. Herkes beni bekliyor. O zaman onları daha fazla bekletmeyelim. Sizi de fazla alan önünde yormak istemiyorum. Ben savaşa geçiyorum. Ben savaşa geçerken daha fazla bu tarz videonun devamının gelmesini ve beni desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup zil bildirimleri açıp ve son olarak da videoya like atabilirsiniz. O zaman savaş alanında görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Evet gençler, ilk savaşımız başlıyor. Hadi bakayım. Valla e, bildiğiniz gibi artık söylemekten ben yoruldum ama hala bilmeyenler için konuşmak gerekirse abi şunu ben bir alayım kimse dalmadan. Heh. E, üst ranklarda gerçekten hasarınız, canınız baya baya azalıyor arkadaşlar. Özellikle e, Molly gibi bir karakter oynuyorsanız ekstradan da daha fazla dikkat etmeniz lazım. Çünkü yerinde duran bir karakter değil. Görmüş olduğunuz gibi yedi seviye adam bir vurdu. Elindeki en dandik pompayla beraber benim giden canıma bakın. O yüzden e, takımlı çok boşlamam lazım, boşlamamam lazım. Takımla e, hareket edip takımla ölmem lazım gerekirse. Şöyle gelin abi. Şunu ben alayım da takıma gitsin. Şimdi size hayırdır. Tamam. İlk takımı bertaraf ettik zaten. E, bu şekilde birbirinden değerli üç maç gireceğiz dediğimiz gibi. Molly'yi iki bin kupaya atacağız. Bakalım iki bin kupadaki F, e, zümrüt kasadan bize güzel bir para verecek mi? Bunu da beraber görmüş oluruz arkadaşlar. Ama gerçekten bu tarz konseptler çok zor. Ee, o yüzden sizden şöyle güzel bir like bekliyorum ki bundan sonra bu konseptin devamını başka bir karakterle çekeyim. Ve videonun sonuna kadar izledikten sonra e, bu konseptin devamını hangi karakterle çekmemi istiyorsanız onu da yorumlar kısmına yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tamam, şimdi çalıdayız. Güzel. Bir saniye ben şu mikrofonu şöyle bir düzelteyim. Heh, tamam. Şimdi daha güzel. Burası temizmiş. Alttan doğru alan geliyor. Şu şekilde beraber çok açılmayaraktan bizim Pepper'ın alan yoklamasını bekleyerek, işaret vermesini bekleyerek onun arkasından yolumuza devam ediyoruz. Düşman görüşü zaten ateş ediyor, söylüyor, bir şeyler yapıyor. Biz de ona göre gardımızı alıyoruz. Ona göre saldırıya başlıyoruz. Saldırı hazırlığı yapıyoruz.
Evet, tedbirli olmak gerçekten çok önemli bu ranklarda arkadaşlar. Karşımıza çünkü e, genelde on beş on altılar geliyor. Tanınmış isimler geliyor. Çok da sağlam profesyonel oyuncular geliyor. Onun için takım burada her şeydir. O yüzden takımın bir parçası olup takımdan ayrı hareket etmek kesinlikle olmaz. Orada bir şey görmüşler. He, tamam. Ben bunu aldım da size gelmedi galiba. Aynen, bunlara gelmemiş. Tamam, bunlar da şimdi aldı zaten. Aşağıda V S mi yapıyorlar? Aynen, V S atıyorlar büyük ihtimal. Sağa sola hareket edil-, ediyorlar. Büyük ihtimal V S atıyorlar. Aynen, V S'diler. Biz hemen şöyle takımımıza yardım olarak gittik. Oradaki V S'yi kazandırdık. Tamam. Şimdi şuradaki takıma da biraz sağlam vurmak lazım. Çünkü tankları falan var. Dük falan var. Orada çalı ayakkabı, şey, e, su ayakkabısı falan takmış. Tamam. Baya baya hasar verdik. Hemen canlarımızı tazeleyip yerde can falan bırakmıyoruz. Oo, bizi sıkıştırdılar. İki tane sıkıntı yaratacak Fuzi var. Bak abi bak ya, şu herifin yaptığına bak ya. Tamam, oradaki yumurtaya tıkladı, bastı. Lan kardeşim senin kaç tane canın var ya? Ha, bizden birisi öldü. Hemen gidip kaldırmam lazım. Şöyle bir kere üzerine gelsem yeter. Hadi gel artık. Tamam, ben onu kaldırdım. Ben düşeceğim. Benim de kaçmam lazım. Tamam. Çok güzel. Şöyle aranıza atlayıp orada içinizden geçmem yok mu peki? Sen de öl. Tamam. Harika bir şekilde buradan karlı çıkan taraf biz olduk. Nemesis sen mi alıyorsun, ben mi alayım? Tamam, ben alayım. Oğlum alan nasıl vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Vallahi affedersiniz, köpek gibi vuruyor alan he. Oğlum bu adam ilk öldürdüğümüz takımın bir parçası, hala ölmemiş bu herif ya. Lan oğlum yanlışlıkla e, bastım o can alırken. Her neyse, zaten son adam ve ilk savaşımızı, ilk maçımızı kazanıyoruz dostlar. Güzel V S'ler oldu. E, Allah'tan böyle çok on altılar falan e, gelmedi de, profesyonel oyuncular gelmedi de bizi zorlamadı. Çünkü gerçekten Nemesis olsun ben olsun ben olayım, e, Zümrütlük'te olduğumuz için baya baya hasarlarımız ve canlarımız karşıdaki rakibe çok düşük gözüküyor. E, dediğim gibi güzel bir V S oldu. O zaman şimdi lafı fazla uzatmayaraktan ikinci savaşımıza geçelim. Bakalım ikinci savaşta bizi neler bekliyor. Bunu görmek üzere ikinci savaşta görüşürüz. İkinci savaşımız da başladı. Hadi bakayım abi, şöyle güzel bir savaş olması temennisiyle savaşımız başladı. Altın yay var. Hemen takımı çağırmam lazım. Herkes yay kullanıyor neredeyse benim dışımda. Aynen, herkes benim dışımda gerçekten yay kullanıyor şöyle bakınca takıma. Güzel bir başlangıç yaptık. Ee, ben de bir tane altın bir bomba veyahut da pompalı bulursam hem takımımız için hem de benim için gerçekten çok güzel olacak. Tamam, şu an can sıkıntımız yok. Bir yandan silahlanıyoruz. Aha, altın bomba. Lan başka bir şey desem vallahi o da kabul olacakmış he. Çok iyi. Bir de güzel bir pompalı ver bize kardeşim. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Gerisini zaten biz hallederiz.
Evet, tedbirler e, alınıyor. Bizim Pepper kesiyor. Her yeri kesiyor. Onun arkasından biz de yolumuza devam ediyoruz abi. Bu sefer sıkıntılı rakipler var. Elit loncası gelmiş. Gerçekten onlar da çok profesyonel oyuncular. Ee, bakalım nasıl bir V S olacak. Merakla bekliyorum. Zaten ya onlar kazanacak bu V S'yi ya biz kazanacağız. Ekstrası yok. Bunlar kim ya? Ha, bunlar da başka bir on beş seviye, e, rakip. Lan bunlar bize değil de o elit loncasıyla atsaydı biz de arta kalanları toplasaydık bizim için daha iyi olacaktı da. Neyse. Bizim takım hepsine yeter. Hiç sıkıntı yok. Şöyle vur kaç taktiğiyle hepsinin zaten canlarını azalttık. Canlarını almaya başlayacağız. Umarım sıkıştırmazlar. Arkadan bir takım daha geldi çünkü. Canlarımız nasıl gidiyor hepiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Iglo'ya girmemiz gerçekten bizim için en doğru olan şey. Ha, orada bir tane can var aslında. Nemesis canı alsaydı. Onların şu an canı yok. Baya baya canları yok. Şurada bir can var abi. Şunu ben bir alayım. Tamam, şimdi hemen takımın yanına dönmem lazım. Elit loncası da geldi. Bu arada buralar baya karıştı arkadaşlar. Herkes geldi. Elitler yukarıda. Ee, ortada bu sefer bizim ilk saldırdığımız takım kaldı yukarı kaçaraktan. Kardeşim sen de öl artık. Bir tane normal vurayım. Çok da senin yakınına gitmemem lazım. Çünkü benim gerçekten e, zümrütlük olduğum için baya baya hasarım masarım her şeyim düşük. Şu canları yerde koymayalım abi. Tamam, bunun ikisi de öldü zaten burada. Buraya giren çıkamaz kolay kolay. Elitler mi geldi? Abi bu arada ikinci savaş sıkıntılı geçiyor. on seviye bile görmedik. Hepsi on altı seviye ve elitler de geldi arkadaşlar. Bizimkiler zaten hemen e, dikkat edin e, anonsları yapıyor birbirine oyun içi. Evet bakalım bu maçın galibi kim olacak? Şu an çok da iyi gitmiyoruz. Çünkü iki takım arasında kaldık ve canlarımız sıkıntılı. Bir savaşı kazandık. İkinci savaşta kendimizi toparlayamadan adamlar direkt geldi. Hazıra konar gibi bizi öldürdüler. Evet, Nemesis düştü. Ben hemen onu kaldırayım derken bizimkiler zaten kaldırdı. Ee, elitten bir kişiyi düşürdük ama sıkıntı yok. Hemen kaldıracaklardır zaten. Şöyle ben Nemesis'i kaldırayım abi. Tamam, oradan bir tık da olsa uzaklaşmak lazım. Ya da şu adamı bir öldürmek lazım. Tamam, bu da öldü. La ölün gidin be kardeşim. Ne kadar türüyorsunuz siz ya. Şöyle kapat şuraları. Bende de canman kalmadı. Adamlar hepsini birbirine, hepsi birbirini kaldırdı abi. Bu bizim için gerçekten çok kötü oldu. Şöyle ben takımımı şuradan e, kaldırmaya gidecektim ama ne yazık ki gidemiyorum. Şuradaki canı almam daha mantıklı olur benim için. En azından eksiden bir tık da olsa kurtulmalıyız abi. Evet, biz de ne yazık ki bu oyunda kazanan taraf olamayacağız galiba. Bakayım, canları yok aslında. Tek başıma alabilirim. Tamam, bu da öldü.
Ve tek başıma tüm takımımın intikamını aldım arkadaşlar. Elitler geldi. on altılar geldi. on altıları öldürünce direkt başka bir on altılık takım geldi ve onları da elitlerle beraber ortada kaldıkları için sıkıştırdık, kıstırdık, çok kolay öldürdük ama bizim gerçekten canımız yokken elitleri e, çok kötü yakalandık elit e, loncasına ama onları da güzel bir şekilde çok güzel takımımı öldürseler de intikamını aldık. Tam bir takımın oy- oyunuyla hepsini bertaraf etmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi ikinci savaşımıza geçiyoruz. Gönül isterdi ki bütün takım olarak bu savaşı kazanalım ama ne yazık ki sadece e, ben kaldım ve kazanmak bana nasip oldu. O zaman e, son savaşımıza geçelim. Bakalım son savaşta böyle trajikomik olaylar değil mi de böyle sağlam V S'ler bizi bekliyor mu? Bunu görmek üzere son savaşta görüşürüz. Evet, son savaşımız da başlıyor arkadaşlar. Gerçekten ilk savaş ne kadar e, kolay bir galibiyet elde etsek de ikinci savaşta takım arkadaşlarım beni klan menüsünden, klan chatinden bayağı bir tebrik etti. En azından e, onlara galibiyeti bırakmadın diye. Onlara da tekrardan teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir takım oyunu yaptık. Çok da güzel çekişmeli bir maç oldu ikinci savaş. Ve şimdi son savaştayız arkadaşlar. E, şuradaki hemen mızrağı falan toplayalım. Tamam abi, burada da takım var. Hayırdır lan bizimkilere vuruyorsunuz? Oo vay, buradan kaç, buradan kaç. Vur kaç, vur kaç, vur kaç yapmamız lazım. Gelin abi, can var. Gelin canları alalım. Hiç hızlı acele e, hareket etmeye gerek yok. Topla abi. Tamam, on numara. Ben şuradan şunu da almam lazım. Pompalı çok lazım çünkü bize. Tamam aldım, şimdi gelin abi. Şimdi gelin. İki tane sağlığımız var. Zaten yavaştan hepsini düşürmüşüz. Şöyle vur kaç, vur kaç, vur kaç, hepsini zaten öldürüyoruz. Oo, adamlarda altın bomba falan ne ararsan var be kardeşim. Sana hayırdır birader burada. Sabahtan beri bizimkilere vuruyorsun. Gel bakayım buraya sen. Tamam, onu zaten yaşatmazlar. Ben takımdan ayrılmayacağım. Bizimkiler koruma morma zaten herkesi kesiyorlar abi. Güzel. Bu arada şunu söylemek istiyorum gençler. Ee, şu an bin dokuz yüz doksan iki kupadayım ve kazanırsam yedi kupa geliyor. Yani e, bu maçı kazanırsak, birinci olarak bitirirsek bin dokuz yüz doksan dokuz kupada kalacağım. Bir kupa yüzünden bir maç daha girmem lazım. Ama e, size orayı gösterip iki saat e, yani zamanınızı çalmayacağım. Hızlı bir şekilde bir geçiş yapmayı düşünüyorum. iki bin kupada olunca da direkt sandığı hep beraber açarız. Yani bu savaş son savaş olacak. Ben sonradan bir kupa kazanmak için bir savaş daha gireceğim. Ve direkt ana menüde e, o e, zümrüt kasayı açacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ateş yukarıdan geliyor. Oraya gitmeye gerek yok bence. Düşman mı görmüş? Evet, düşman görmüş. O zaman gitmeye gerek var abi. Kimi gördün? Bir tane takım var burada. Birbiriyle savaşıyor. Hatta son takımlar. Alanın küçülmesine gerek yok. Direkt biz bunları burada patates ederiz. Baya baya zaten canları az. Bizim vurup saldırdığımız takım bunlar. Iglo'nun önünde saldırdığımız takımlar. Tamam abi. Onu da alırsın. Harikasın. Aha. Aslanların takımı da burada. Yakın dövüş olmaları bizim için bir tık sıkıntı olabilir. Allah'tan defibrilatör takılı bize.
Tamam, onlar orada sıkıştı. O aslanın su ayakkabısı gerçekten bize çok dezavantaj sağlayacak. Ben şunların şöyle karşıya geçmelerine izin vermemem lazım. Şuraya. Tamam. Adamlarda bu arada efsane mesane hepsi bunlardaymış. Tamam, ben aslanı düşürdüm. Bu da düşsün. Tamam. Bende can kalmadı ama şimdi hemen bir can alırız zaten. Öl sen de dostum. La oğlum öl git işte, Allah Allah. Can yok, adamların peşine düştüm he. Tamam, harikayız. Bu da gitti abi. Arkadaş bana sağlığı çekecek zaten. Sonuncusu neredeydi? Şurada bir yerde saklanıyordu. Liz'i görmüş galiba. He tamam, görmüş. Son adam zaten. Vurmuyoruz mu? Tamam, adama vurmuyoruz abi. Vurmayın lan, vurmayın. Ya da vur gitsin ya. Allah Allah. Bununla mı uğraşacağız? Ateşe gitti zaten adam. Vurun gitsin, öldürün abi. Biraz acıdık adama ama bizimkiler gerçekten ne acıyor ne affediyor. Ve son savaşımızda bu şekilde noktalamış olduk arkadaşlar. Şimdi ana menümüze dönelim ve ana menümüzde şu zümrüt kasayı bir açalım bakalım bize neler verecek. Ana menüde görüşürüz. Evet ve görmüş olduğunuz gibi iki bin kupa Molly'e hesabımıza, kanalımıza hayırlı uğurlu olsun gençler. Hemen şöyle bir menüye basalım. Ve ana menüye dönelim abi. Hadi bakayım. Zümrüt kasayı açacağız şimdi. Zümrüt kasadan umarım şöyle bir on bir on iki k altın verir de bizim için güzel bir para olmuş olur. Dön abi. Tamam. Zümrüt kasadan şöyle bir on bir k, on bir buçuk k para verirsen gerçekten beni çok mutlu edersin. Hadi bakayım. on iki k üç yüz iki altın gerçekten çok güzel abi. Beklediğimde üzerindeydi. Toplamda iki yüz seksen bin düz hesap altınımız oldu. Tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zorlu, e, bir konsepte bana yardımcı oldular ve ikinci savaş harici çok da zorlandığımızı söyleyemem. Ama ikinci savaşta gerçekten izlemeye değerdi. E, o takım arkadaşlarımın intikamını almam olsun, arada kalmamız veyahut da beş tane takımın da hep on beş on altı seviye gelmesi. Yani kısacası oyunculuk, profesyonellik konuştu ve bunları da üst üste koyunca tabii ki de bizim takımın profesyonelliği ve oyunculuğu daha ağır bastı diyebiliriz ve savaşı çok güzel bir şekilde noktaladık arkadaşlar. Biz de yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup zil bildirimleri açıp ve son olarak da videomuza like atabilirsiniz. Ve şu an ekranın köşelerinde çıkan kutuya tıklayarak da çektiğim bir önceki bu videolarına gidip hem öğrenip hem izle-, hem izleyip hem öğrenip hem de kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Ee, oradaki oynatma listesindeki videolar da, e, bu konseptin bir önceki çekiliş videolarıdır. Onları da yüzde yüz sonuna kadar izlemenizi ve beğenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu konseptin devamını hangi karakterle çekeyim onu da yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. Her şeyi söyledik. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.